Herkese selamlar. PlayStation Store'da Mega Mart indirimi başladı. 2500'den fazla oyun 26 Mart'a kadar indirimde. Haftanın fırsatında Ninja Gaiden Black var. Bakalım başka hangi oyunlar ne kadar indirime girmiş. Filtreyi eklediğimde arkadaşlar 2600 kadar oyun göreceğiz. 2593 ilk olarak da EA Sports FC 25 var. %70 indirimde 870 lira. Fiyatı giderek düşüyor. Bu şimdilik en iyi fiyat. Oyunun yakın zamanda ben kataloğa geleceğini düşünüyorum. Mayıs gibi, yani Plus aboneliğiniz varsa ona göre değerlendirin derim. Hatta sadece EA Sports FC değil, birkaç tane daha oyun var. Yani kataloğa geleceğini düşündüğüm. Bunlardan bir tanesi Assassin's Creed Mirage. Diğerleri de aynı şekilde Ubisoft oyunları. Bir diğeri Avatar. Başka Star Wars Outlaws, Prince of Persia Lost Crown ve Skull and Bones. Bence bu oyunlardan, bu saymış olduğum 6 oyundan en az 2 tanesini, 3 tanesini önümüzdeki 2-3 aylık süre içinde katalogda göreceğimizi düşünüyorum. Başka Dynasty Warriors galiba bu ilk indirim oyun, yeni bir oyun sonuçta %20 indirim var. Diablo 4 %45 indirimle yaklaşık 1000 lira. Silent Hill 2 tekrar %30 indirimle 1750 lira. Star Wars Jedi Survivor kataloğa yeni eklenen oyunlardan bir tanesi ve 725 lira. Gran Turismo 7 var, PlayStation 4 ve 5 paketi %50 indirimle 1000 liraya geliyor. God of War Ragnarok'un PlayStation 4 ve 5 versiyonu %50 indirimle 1400 lira. Sadece PlayStation 4 versiyonu olsun derseniz de 1050 lira. İlerleyen sayfalarda Ragnarok'tan önceki ilk oyunda göreceğiz. Final Fantasy Rebirth %30 indirimle 2000 lira. Street Fighter 6 anlamadığım bir şekilde Türkiye'de Avrupa'dan daha pahalıya satılıyor. Daha yüksek fiyattan satılıyor. İlk sayfa bu şekilde. PlayStation Store'da en yüksek gördüğünüz, karşınıza çıkan fiyat neydi? Çünkü bugün dikkatimi çekti. İlk defa 5000 lira fiyat gördüm Star Wars Outlaws Ultimate için. Hiç bu fiyatı hatırlamıyorum. Yani başka bir oyunda. Ya oyunlar 2000 lira oldu, 3000 lira oldu falan diye şaşırıyorduk ve bu 5000 lirayı gördüğüme çok şaşırdım, onu söyleyeyim. Hani oyunun kalitesinden, şeyinden bağımsız olarak bir oyunun herhangi bir versiyonunun 5000 lira olması inanılmaz. God of War Ragnarok'tan az önce bahsetmiştim. Bir önceki oyunda 350 lira %50 indirimle. Bu iki oyun şimdi katalogda var. Eğer henüz oynamadıysanız ya iki oyuna 1750 lira verip alabilirsiniz. Ki yani PlayStation'ınız varsa bu oyunları oynamanız lazım. Ya da işte biraz daha üzerine koyup bir yıllık PlayStation Plus aboneliği de alınabilir oynamayan arkadaşlar için. Biliyorsunuz birkaç gün önce Death Stranding 2'nin trailerı yayınlandı. Hakikaten inanılmaz iyi bir fragmandı. Onun hype'ıyla da Death Stranding Director's Cut'ı listeme ekledim. %60 indirimle 700 lira. Bu oyun da PlayStation Plus kataloğunda var. Oyun bir kurye olarak oynadığımız ve oynanış olarak kargo taşımacılığı yaptığımız bir oyun. Dolayısıyla bu da beraberinde Aksiyon kısmına yönelik eleştiriler getiriyor. Umarım ikinci oyunda bu kısmı daha iyi yapmışlardır. Bu kısım, yani oynanış kısmı haricinde oyundaki her şey bence başyapıt seviyesinde iyi. Yani hikaye, karakterler, atmosfer, grafikler. İkinci oyunun grafikleri de bakalım herhangi bir downgrade olmadan PlayStation 5'te, ki bunu PlayStation 5'ten alındı diye trailer'da belirtiyorlar ama yine de bazı şüphelerim var. Yani o grafikleri PlayStation 5'te görebilecek miyiz? Bakalım çıktığında Haziran'da ikinci oyun piyasaya çıkacak ve zaten çok karmaşık bir hikayesi var. Bu oyunu, yani ikinci oyunla eğer ilgileniyorsanız ilk oyun öncesinde mutlaka oynamanız lazım. Çünkü hikaye olarak devamı, yani zaman çizgisi olarak da 11 ay sonrasında geçiyor. Karakterler aynı karakterler. Dolayısıyla henüz oynamadıysanız Director's Cut'ı tavsiye ederim. Dying Light'ın yükseltilmiş versiyonu %70 indirimle 230 lira. Serinin ilk oyunu şöyle standart versiyonda indirimde ama bugün bitiyor standart versiyondaki indirim. Ki zaten yükseltilmiş versiyonda hem ekstra mod olması hem de DLC'ler olması sebebiyle de daha avantajlı. 230 lirada şu anda PlayStation Store'a kıyasladığımızda, PlayStation Store fiyatlarına göre kıyasladığımızda fena değil. Şimdi ilk çıktığında çok eleştirilen, çok gömülen iki oyuna bakıyoruz arka arkaya. Bunlardan ilki GreedFall, bir aksiyon rol yapma oyunu. Oyunda bir asilzade diplomat olarak oynuyoruz. Alternatif barok döneminde geçen bir oyun. Yeni bir kıta keşfedilmiş. Böyle Amerika gibi düşünebilirsiniz. Bu kıtaya doğru seyahat ediyoruz. Kıtaya gitme sebeplerimizden bir tanesi bizim ana karamızda bir salgının olması ve buna bir tedavi arıyor olmamız. Bununla beraber bu yeni kıtada farklı farklı kabileler, gruplar var. Bu gruplarla savaşabilirsiniz ya da isterseniz diplomatik yollarla da çözüm arayabilirsiniz. Şimdi oyunu oynadığımda ben genel olarak beğenmiştim ama birkaç gözüme çarpan ve genel olarak eleştirilen kusurları var. Ondan da bahsedeyim. Bunlardan bir tanesi combat sisteminin çok iyi olmaması. Bence çok kötü değil ama hani bu türdeki iyi örneklere kıyasladığımızda burada biraz eksik kalıyor. Bununla beraber benzer bir mantık God of War'da da var ama bu oyunda biraz daha amatörce yapılmış bu. Şimdi bir yerden bir yere seyahat ettiğinizde arazide biraz boş yürüyorsunuz. O sırada muhtemelen oyun arkada yüklüyor aslında. Hani God of War'da da var ya, böyle diyarlar arasında seyahat ettiğinizde bir ara sahne, bir hani loading ekranı koymamak için böyle bir çözüm bulmuşlardı. Burada da var ama hani bir dakika falan yürüyorsunuz bazen bir yerden bir yere gittiğinizde. Hani böyle bazı eksikler var. Ben genel olarak ama dediğim gibi hem zaman hem de bir bütçe ayırmaya değer olduğunu düşünüyorum. Bir diğeri ise Saints Row %75 indirimde 262 lira. İkisi de 300 lira bantlarında oyunlar. Saints Row'da da seriye bir reboot atıldı. Yani bütün seriyi en baştan hikaye anlatıyorlar işte. Nasıl kuruluyor?
ekip falan. Ve oynadığımız karakter daha böyle ekipteki ilk gününden başlıyoruz. Amatör olarak yükseliyoruz. Bunu da beğenmiştim. Yine bu oyunla ilgili öncelikle çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Tüm teknik taraflar bir tarafa ama hani oyundaki bazı şeyler böyle bozuk derecesinde, yapay zeka mesela bunlardan bir tanesi. Göze batıyor. Dediğim gibi ikisi de bence böyle 10 üzerinden 7 diyebileceğim oyunlar. Stardew Valley %50 indirimle 244 lira, uzun saatler oynayabileceğiniz son yılların en çok ses getiren bağımsız yapımlarından bir tanesi. Gerek oyunun yapım aşaması gerekse oyunu geliştiren kişi ki tek kişi tarafından yapıldı. Böyle kitaplara konu olan bir yapım aşaması var oyundaki, pek çok geliştiriciye de ilham, umut oldu. Tür olarak rol yapma diyebiliriz, çiftlik oyunu diyebiliriz, simülasyon diyebiliriz, macera oyunu ve gerçekten çok keyifli, çok eğlenceli bir oyun. Artık şunu düşünüyorum. Yani bir oyunu oynarken zamanın nasıl geçtiğini fark etmiyorsanız ya da uzun saatler tek oturuşta oynayabiliyorsanız bence o oyun tamamdır yani. İyidir ve Stardew Valley bu oyunlardan bir tanesi benim gözümde. Yani hiç aralıksız böyle 6-8 saat arası oynadığımı hatırlıyorum. Zaten kaptırıyorsunuz yani, oyunda yapılacak o kadar fazla şey var ki bu fiyatı da alınabilir. Tabii çok böyle grafik aramıyorsanız onu da söyleyeyim. Mortal Kombat 11 %90 indirimle 34 lira. Daha önce Ultimate versiyonundan bahsetmiştim. Bazı ekstraları vardı ana oyunla beraber. Bu oyunsa daha yeni bir versiyon çıkmış olmasına rağmen, yani biliyorsunuz Mortal Kombat 1 çıktı. Halen daha çok keyifli olabilecek, görsel açıdan da oynanış açısından da iyi olan bir oyun. Ve bu fiyata alınabilecek en iyi oyunlardan bir tanesi. The Order 1886'yı aslında önerdiğim için almadım listeye. Niye aldım onu da bilmiyorum. Belki üzerine biraz konuşmak istedim. Fiyat olarak bakarsak hatta biraz pahalı bile. Yani 5-6 saatte tamamlayabileceğiniz bir oyun. Ve 500 lira biraz fazla bu kadar içeriye. Şimdi oyun ilk çıktığında çok eleştirildi. Bu sebeplerden bir tanesi oyunun kısa olmasıydı. Çok bu arada hani şu anda üzerinden epey zaman geçtiği için şey ama hani oyunun fragmanları çıktığında çok büyük beklenti oluştu oyunla ilgili. Hem kısa olması hem de bu 5-6 saatlik oynanışın yarısının sinematik olması dolayısıyla oyunun devamı da iptal edildi. Zaten oyunu bitirdiğinizde fark ediyorsunuz oyun bir devamı düşünülerek finali yapılmış ama sonra devamı gelmedi. Konsept olarak 19. yüzyıl sonlarında Londra'da geçiyor. Alternatif bir evren var, işte silahlar olsun, daha teknolojik silahlar var 19. yüzyıla göre. Çünkü gerçek dünya değil, alternatif bir evren anlatılıyor. Devamı gelse güzel olurdu. Halen daha böyle bir remake gelebilir ya da devamı gelse yani isterim. Bununla beraber kataloğa da hiç gelmedi oyun. Yani eskiden PlayStation Plus'ın aylık oyunlar verildiği dönemlerde öyle de verilmedi. Dolayısıyla çoğu oyuncunun hala oynamadığını düşünüyorum. Çünkü indirimlerde bile biraz fiyat performans olarak baktığımızda fiyatı fazla geliyor. Metacritic bu oyunu galiba 60'lar civarındaydı. 62 falandı. Hani kesinlikle öyle değil yani oyun O konuda haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Evet kısa, evet fazla sinematik var ama 2014'te çıkan ya da 2015'te çıkan oyunlar arasında bence daha iyi grafiği olan bir oyun. 2015'in başında çıkmış. Gerçekten çok iyi grafikleri var oyunun. Yani daha iyisi var mı o yılda çıkan bilmiyorum ama oyun görsel olarak halen daha baktığınızda bence çok iyi görünüyor. Dragon's Dogma Dark Arisen, biliyorsunuz geçen sene Dragon's Dogma'nın yenisi çıktı. İkinci oyunu çıktı ve çok da sevildi. Bu işte onun bir önceki oyunu. İlk olarak PlayStation 3'e çıkmıştı. %80 indirimle 175 lira. Ana oyunla beraber çıkan tüm DLC'ler de burada var. Bu PlayStation 4 için bir yükseltilmiş versiyonu. Görsel olarak tabii biraz göze batacak. Sonuçta eski bir oyun ama bunun haricinde keyifli oynanabileceğini düşünüyorum. Bu fiyata alınabilir. Mortal Shell'in PlayStation 4 ve PlayStation 5 versiyonu %90 indirimde 105 lira. Oyun aynı zamanda ekstra kataloğunda da var. Küçük bir ekiple yapılan Souls-like türünde bir oyun. Hem ticari anlamda baktığımızda hem de getirdiği sese baktığımızda başarılı bir oyun diyebiliriz. Tabii From Software kalitesinde bir oyun değil. Daha küçük bir ekiple yapıldı sonuçta. Biraz daha ham göründüğünü söyleyebilirim ama türü sevenlerin yine severek oynayabileceğini düşünüyorum. Dysmantle %60 indirimle 199 lira. PlayStation Plus aboneleri için ekstra %5 daha indirim var. Ortalamasına bu arada şaşırdım, yani gayet iyi, 4.56 gibi bir ortalaması varmış. Tepe kamera açısıyla oynanan kıyamet sonrası temalı bir oyun arkadaşlar. Eğer belki How to Survive gibi oyunları oynadıysanız biraz daha işte kaynak topladığınız, crafting yaptığınız, zombileri, yaratıkları öldürdüğünüz bir oyun. Muhtemelen oyunun görseli videosu şu anda şuralarda bir yerde oynuyordur. Çok bilinen bir oyun olmadığı için bunu eklerim. The Hong Kong Massacre'da aynı şekilde çok bilinen bir oyun değil herhalde. Onun da videosunu eklerim. %95 indirim, bu indirim dönemindeki en yüksek indirim oranlarından bir tanesi ve artık bu fiyatlar oyun kalmadı biliyorsunuz, 30 lira. Nintendo Switch versiyonu var bende. Bu da izometrik kamera açısıyla oynanan bir oyun. Böyle Max Payne tarzı slow motion'lar var. Zor da bir oyun. Sizin düşmanlara tek attığınız ama düşmanların da size tek attığı bir oyun. Golazo Football League, eğer PlayStation Plus aboneliğiniz varsa %95 indirimde 26 liraya düşüyor. Bu da çok iyi fiyatta olduğu için aldım. Yani gerçek oyuncular yok, onu söyleyeyim başta. Oynanış olarak da çok gerçekçilik beklemeyin. Biraz keyifli zaman geçirebilirsiniz. İşin doğrusu bu. Yani bu fiyatta olduğu için aldım. Yoksa hani burada 200-300 liralar olsaydı ki emin olun şu anda store'un taban fiyatı ona gelmeye başladı. Yani oyun aslında şöyle potansiyeli var. Daha iyi olabilirdi. Oyuncular biraz daha farklılaşsaydı. Mesela şuradaki sarışın adamla şuradaki esmer artık siyahi arkadaşın hiçbir farkı yok birbirinden özellik olarak. Aynı koşuyorlar, aynı şut atıyorlar. Dolayısıyla biraz daha böyle o karakter statsları, oyuncu istatistikleri farklı olmalıydı. Assassin's Creed Mirage'ın Deluxe versiyonu %60 indirimle 419 lira. Bir önceki indirim videosunda oyunu bence almayın, oyun PlayStation Plus'a gelebilir demiştim. Hala aynı şeyi düşünüyorum.
Burada aslında dikkatimi çeken daha farklı bir şey var. Oyunun deluxe versiyonu standart versiyonu neredeyse yarı fiyatına, %40 daha uygun fiyattan satılıyor. Yine de oyunu satın almak isteyen olursa bu versiyonu almak daha mantıklı. PlayStation 4, PlayStation 5 ve PlayStation 5 Pro versiyonu yükseltmesi de var. Oyunla ilgili eksi olarak söyleyebileceğim tek şey, en azından şu anda aklıma gelen tek şey, gizlilik ağırlıklı bir oyun olduğu için yapay zeka. Yani umarım bunu Shadows'ta düzeltmişlerdir ki izlediğim videolardan hiç öyle gibi gelmiyor. Bir hafta içinde piyasaya çıkacak zaten, o da görürüz ama hani Ubisoft'un artık bu yapay zeka olayına bir şekilde el atması lazım. Özellikle hani Valhalla'da, Odyssey'de ya da Origins'te bu kadar değil. Çünkü onlarda biraz daha böyle aksiyon gidiyorsunuz ama bu oyunu gizlilik ağırlıklı oynayacağınız şekilde tasarlamışlar. Yani görevlerde, bölümlerde böyle. Öyle olunca Mirage'da hakikaten çok böyle kabak gibi sırıtıyor düşmanın. Ya bu kadar aptal bir yapay zeka olmamalı artık diye düşünüyorum herhangi bir oyunda. 2024'te 25'te çıkan bir oyunda. Normalde yapay zeka olayını aslında bu kadar takılmam ama bu biraz şevk kaçırmaya başlıyor Mirage'da. Red çok fazla bilinen bir oyun değil arkadaşlar. Burada değerlendirme sayısından da anlayabileceğiniz üzere ama ortalama olarak fena değil. 4.21, %75 indirimle 175 lira. Kıyamet sonrası temalı roguelike türünde bir oyun. Karakterimiz sürekli mutasyona uğrayıp böyle insanlıktan daha da çıkıyor. Ama öte yandan bu mutasyon bize ekstra ekstra karakter gelişimleri, güçleri veriyor. İlginç bir oyun. Yine bu oyunda videosunu eklemeyi düşünüyorum şuralara bir yere. The Vanishing of Ethan Carter %80 indirimle 133 lira. En popüler yürüme simülasyon oyunlarından bir tanesi arkadaşlar. Yani 4-5 tane oyun saydığınızda bir tanesi de bu oyun oluyor genelde. First person kamera açısıyla oynanan ve gizemini sonuna kadar korumayı başaran bir oyun. Bununla beraber size hiç yardımcı olmayan bir oyun. Ben oynadıktan sonra bir de YouTube'dan izledim mesela ve bir sürü şeyi atlamışım. Yani oyunu bu şekilde de oynayabiliyorsunuz. Oraları atlayabiliyorsunuz ama bir sürü detay diyeceğim şey gözden kaçmış oluyor. O bakımdan oyun çok böyle yani modern oyunlarda olduğu gibi yönlendirme yapmıyor. Bunun haricinde grafikleri çok iyi değil. Zaten PlayStation 4 oyunu ama tablo gibi böyle poster gibi yerler var oyunda. Gran Turismo 7'den bahsetmiştim. PlayStation 4, 5 ve PlayStation 5 Pro. Bu zannedersem en düşük fiyat. En yüksek indirim oranı daha doğrusu Gran Turismo 7 ile ilgili. Daha arcade mantığında bir oyun derseniz Need for Speed Hot Pursuit Remastered %80 indirimle 56 lira.
Yakın zamanda tekrar oynadım ve hala iyi durumda olduğunu söyleyebilirim. Polis olarak da oynayabildiğiniz, suçlu olarak kaçabileceğiniz de güzel bir oyun. Stalker'ın eski oyunlarının PlayStation mağazasında olmadığını düşünüyordum ama geçen sene eklenmiş Legends of the Zone Trilogy adı altında 3 oyunda bulabiliyorsunuz. %35 indirimle 900 lira fiyatı. İsterseniz oyunları tek tek ayrı ayrı da alabilirsiniz. Ama biraz daha pahalı oluyor. Yani 450 lira her biri ve 1350 lira oluyor doğru hesaplıyorsam. Bu bundle böyle daha uygun fiyatta. Tabii oyunların çok eski olduğunu da söyleyeyim. Yani 20 yılı var mı? 20 yılı yoksa da 17-18 yılı var. Hero Survival'ı uygun fiyatından dolayı listeye ekledim. %70 indirimle 52 lira. Vampire Survivors'ın binlerce klonundan bir tanesi. Artık hepsi birbirine benzemeye başladı. O kadar çok bu mantıklı oyun çıktı ki. Hatta Bro Tato, Bro Tota hangisiydi? Bro, o oyun acaba mağazada var mı? O varsa o da iyiydi. Oyun varmış 175 lira. Bir daha indirime girdiğinde de bu oyundan bahsederim. Güzel yani, keyif böyle çerezlik oyunlar gibi düşünüyorum. Başka Call of Duty Vanguard'dan aslında daha önce bahsettim bir sefer ama yine bu oyunla bitireyim. %60 indirimle 239 lira. Arkadaşlar oyun globale göre şu anda 1000 lira kadar daha uygun fiyatta satılıyor Türkiye mağazasında, onu söyleyeyim. Bu indirim döneminde önce İngiltere mağazasından baktım, sonra Türkiye mağazasına geçtim. O yüzden de bu fiyat farkı dikkatimi çekti. Bahsetmek istedim. Zaten oyunun indirimsiz fiyatı 599 lira, yani yakında o da 2000 liranın üzerine çıkacak gibi görünüyor. Bu da böyle değerlendirilebilecek bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Sizin de dikkatinizi çeken indirimler varsa paylaşırsanız sevinirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.